Muhakemat 2. makale 6. mesele 3. Senin mahbubun vakta gözünüzün penceresinden şua ve berki hüsnünü vicdanınıza ilka ederse o aşk denilen nar-ı mukade birden yandırmaya başladığından hissiyat iltihaba başlamakla amal ve mülat dahi heyecana gelip ilahir burada dış etkenlerin insanın iç aleminde nasıl bir tesir oluşturduğuna ve bu tesirin nasıl bir belagat ile ifade edilmesine misal veriliyor. Kelam içindeki telvih, telmih, remiz, delalet, tazammun gibi birçok edebi sanatlar kelama kuvvet ve vüs'at katıyor. Mesela bir maşuk aşığın gözüne baksa onun güzelliği ve bakışı aşığın vicdanına ateşten bir ışık gibi süzülür iner. O aşığın içindeki aşk yakıcı bir ateş gibi aşığı yakmaya başlar ve hissiyatlarını galeyana getirir. Hissiyatlar heyecan ve galeyana gelince aşığın aleminde ve kalbinde meyiller ve istekler oluşmaya başlar. Bu şiddetli meyil ve istekler hayal kuvvesinin tabanını delmeye başlar. Yani hayal kuvvesini harekete geçirir. Hayal kuvvesi ise maşukun hayal ve şekillerini tasvir edip dokunmaya başlar. Maşuka dair ne kadar hazine ve tasvir varsa hepsini nakşeder. Hayal kuvvesinde daha önce depolanmış tasvirlerde şu duygu ve meylin imdadına yetişip işbirliği içinde çalışırlar. Buna çağrışım da denir. Maşuka ait hayalde üretilen resim ve tasvirler aşığın diline inmeye başlarlar. Kavuşmak, aşk ateşinin soğuk suyu olmasından dolayı kavuşmaya şiddetli bir arzu oluşur. Bu arzunun tesiriyle aşk maşukuna karşı ayrılığın acısını sağa, maşukuna olan hürmet ve iştiyakı sola, maşukuna olan şefkat ve lütfu gerektiren iyilik ve güzellikleri önüne, maşukuna olan övgü ve senaları eline alarak o şiddetli aşkın ateşini söndürmek için kavuşmayı çağıran, onun faziletlerini saymak ve halini ve ihtiyaçlarını arz eder. Senin mahbubun vakta gözünüzün penceresinden şua ve berki hüsnünü vicdanınıza ilka ederse o aşk denilen nar-ı mukade birden yandırmaya başladığından hissiyat iltihaba başlamakla amal ve mülat dahi heyecana gelip birden o amaller üst kattaki hayalin tabanını deler. İmdat istediklerinden o hazinetül hayalde saf besteyi hareket ve mahbubun mehasinini ellerinde tutmuş veyahut onun mehasinini hatıra getirmekle tasvir eden başkasının mehasiniyle işba olunmuş olan hayalat ise o amalin imdadına koşarlar. Beraber hücum edip hayalden lisana kadar inmekle beraber zülali visale olan meyli arkalarında ve firaktan olan teellümü sağda ve tanzim, teellümü sağda ve tazim ve te'dip ve iştiyakı sola ve tarahhum ve lütfu iktiza eden mahbubun mehasinini önlerine ve hediye olarak medihanın gerdanını ve senanın dürlerini ellerine almakla beraber En-narul muqade alel efide, o en-narul muqade alel efide ıtlakına şayan olan o ateşi söndürmek için zülali visali celp eden tavsifi bil fezail ile arzı hacet ederler.